Buyurun, ciğer taplama.
Taplama.
Ama bak farklı bir şey yaptı adam.
Evet.
Evet.
Böyle hamburger köftesi gibi mi bu?
Evet. Ciğer sevmeyene ciğer yedirttirir bu tarif.
Sunumda da hata var, öyle yapılmaz.
Öyle mi?
Ben de böyle görmedim, evet.
Ben daha küçük
Öyle yapılmaz. Çünkü arkadaşım
Ben de böyle görmedim.
görmüştüm.
yapıyor.
Öyle mi?
Çok güzel yapıyor yani. Hatta ona bile sordum.
Aa.
Dedim ki böyleyken böyle bana araştırır mısın? Dedi ki ben sana konuştuk.
Teşekkür ederim.
Yani yapım aşaması, sunumunu, her şeyini öğrenmiş internete bakmadan.
Her şeyi de biliyorsunuz Perihan Hanım.
Evet biliyorum.
Evet, ben de baktım, böyle değil.
Niye bilmeyeyim? Ben buraya bilmeye geldim. Zaten biliyorum.
Ya da öğrenmeye.
Yo, niye öğreneyim?
Olabilir.
Biliyorum.
Ben bunun servis edilişini sizden iyi biliyorum.
Ya öğrenmeye açık olun Perihan Hanım, sıkıntı yok mu da? Teşekkür ederim.
Benim ailem hep bunu yapar.
Ya ben sizin ailenizin yapmadığını söylemiyorum.
Ve ben kendi sunumumu kattım.
Sunum bu değil. Sunumunuzu katamazsınız.
Küçük küçük yapmadım ben.
Sen diyorsun ya ben Anadolu
Ben de küçük biliyorum.
Küçük
sofrası kurdum.
Ben
küçük yapmadım.
Hayır, hayır.
Bilerek büyük yaptım. Tek porsiyon halinde size bir ara sıcak sunayım dedim.
Ya siz evde böyle yapıp yiyebilirsiniz. Aileniz de böyle yapabilir, siz de böyle yapabilirsiniz. Ama burada bu şekil sunamazsınız. Neyse orijinal onu getireceksiniz.
Yani tek tek küçük küçük ikişer tane bırakayım demedim. Büyük güzel bir şekilde görünümü güzel bir ara sıcağınız
Ama
Peki bir tadalım, bir tadalım bu yorum yapmadan.
olsun.
Can Bey.
Çok pardon, kıyma da katılıyor buna herhalde değil mi? Tek
Evet, kıyma da
Ben
başına ciğer değil.
var.
şimdi tarifi servis edeceğim size.
ciğer
Tamam.
Lütfen hanımefendilere koydum.
Can Bey, tuz koymadınız mı? Unuttunuz mu?
aman Can Bey dikkat edin.
hiç koymamışsınız Can Bey.
Biz hiç tuz yok.
Yok.
Bu yemeğe de daha sonradan tuz eklenmez zannediyorum ama
Bu taraftan servis edin Can Bey. Ben size öğretirim kalkınca nasıl servis edildiğini.
Aynı anda konuştuğunuz için hiçbir şey anlamadım. Buyurun teker teker.
Yani ben daha tadına bakmadım ama tuz koydum diye biliyorum.
Tuz koyulmamış.
Sıfır tuz.
koymamışsınız.
Yok, sıfır tuz.
Sıfır tuz. Ciğer tadı yok zaten bulgur.
Buna daha sonradan tuz eklenebiliyor mu?
Zaten bulgur.
Yani ekleyebilirsiniz tabii. Tuzsuz olan her şeyi ekleyebilirsiniz.
Bence eklenecek bir ürün değil. Bunu sizin yapmanız gerekiyordu.
Önünüzde değirmen tuz var İrem Hanım.
Buna tuz ekilir mi ya?
Sıvı olsa ekilir İrem Hanım.
Eklenmez yani.
Allah aşkına öyle bir yorum yapıyorsunuz ki sıvı olsa eklenir.
Zaten ironi yapıyorum Perihan Hanım.
Niye ironi yapıyorsun? Burası ironi mi?
Bayağı ben sizle konuşmuyorum ki, Can Bey'le konuşuyorum.
Ney mi burası?
Yani ironi mi? Niye ironi yapalım? Olduğu gibi yani.
Burası ironi mi?
İroni için mi yapıyoruz yani?
Can Bey'e yapıyorum. Siz niye
İroni mi?
Zuhal Hanım.
üstünüze alındınız?
Size soruyorum.
<laughs>
Rovaniemi.
Hayır. <laughs>
Aa, ironi yarım ya.
Zaten Perihan Hanım bana taktı.
Evet.
Ya saçma sapan yorumlar yapıyorsun.
Yani neden anlamıyorum. Bana diyor ki kaderimle oynadın. 3 kişi 5 puan verdik.
Hı.
Bana diyor ki kaderinle oynadın. Herkes yüksek verir de ben düşük veririm. Seni düşürürüm, anlarım. Ama 3 kişi 5 puan
Bak sen benim kaderimle oynadın.
Onu o zaman
verdik. 3 kişi.
Murat Bey de ikimizin kaderiyle oynadı.
Niye ben?
Sen de dün İrem'in kaderiyle oynadın. 5. En düşük puanı sen verdin.
işte çarkı, adalet
Yani.
Hiç o, ama ben sadece böreğini beğendiğimi söyledim.
çarkı kendine gelince çalışıyor Zuhal Hanım. Ya tabii tabii tabii. Tabii.
Aa, yapma ya,
Ya lütfen Allah
O yüzden
gözünü seveyim. Etin
aşkına ya.
sadece ve
nesi vardı?
Bak bak tadına bak olmuş.
Et mis gibi pişmişti, pilav aynı şekilde, böreğim desen ona keza,
Gayet güzel, güzel olmuş.
pilavın da tuzu yoktu.
masam desen. Ya sizin de yoktu. Ben ama sizin de pilavınız tuzsuzdu.
Tuzsuzdu. Evet.
Peki.
Yani bu tuz o zaman...
Pilavları bırakalım, önümüzdeki cevize mi?
Ah!
Ciğere bakalım. Ceviz zar canım.
Diğeri.
Evet İrem Ö.
Tuzu olsaydı çok güzel olurdu.
Tamam.
Gerçek tuzu eksik, evet.
Tek eksiği tuz mu? Evet.
Ben mesela ciğer yemem Zuhal Hanım. Yani çok sevmiyorum ama ciğer kokusu yok.
Ben de pek sevmem. Ben de çok sevmem.
İyi yapmış. Keşke tuzu da yapsaydın 10 numara
Güzel pişmiş mi?
Yani tuzunu azaltmış olabilirim ama yani
olurdu.
Hiç atmamış gibisin.
tuzu...
Yok.
Hiç atmamış gibisin.
Ya
Yok.
Gerçekten yok.
ben tuz aldım ama yine bakayım.
Bulgurlu bir ürün olduğu için bulgur onu yemiş. Tuzunu emmiş.
Emmiştir.
Evet.
Büyük bir ihtimal azalttık diyelim.
Bir çay kaşığı atmış. Fena da değilmiş ama kafi gelmemiş herhalde.
Evet, gelmemiş.
Yok, bir çay kaşığı bence çok az.
Ama ciğer sevmeyen için zor Hanım. Bence çok güzel bir seçenek.
Evet,
Evet bak
Çocuklara yedirebilecek en
çocuklara.
söylüyorum, ciğer
güzel şey.
Ama aynı şeyi söyledi şimdi İrem.
kokmuyor.
Evet.
Ciğer kokmuyor bak yerim. Eğer gerçekten bunun tuzu da olsaydı 10 numara olmuş.
Evet. Evet, hiç
Ciğerin kokusunu alması
Evet.
ciğer tadı kokusu yok.
için de şöyle diyeyim size.
Yok.
250 gram ciğeri düşünün.
Hı hı.
İçine çok 50 gram kadar bir kıyma koydum.
Ha, 50 gram kıyma, gerisi ciğer mi?
Ciğer.
Ve bulgur.
Ciğer ve bulgur. Evet.
Yoğurdunuz mu peki, bu yoğrularak yapılıyor?
Ve kimyonunu ayarlamak lazım. Bu işin kimyonu en önemli şey ciğerin. Yani İrem Hanım, ciğer elle yoğrulacak bir şey mi?
Yoğurdunuz mu?
Evet, ben de çiğ köfte
Yok, ciğer
Allah aşkına
mi bu?
için demedim.
yani çok saçma bir yorum yapıyorsunuz.
Bulgura ekledikten sonra birlikte bir yoğurmadınız mı?
Hayır. Ciğeri zaten şeyden geçiriyorum, robottan geçiriyorum.
Tamam.
Tam nasıl yoğursun?
Tamam, bunun karışımı içinde soğanla geçiriyorum bir de.
Sonra karıştırdınız hepsini.
Sonra bulgurla karıştırdım. Tabii karıştırırken yine
Anladım.
Karıştırır, şekil
Tamam.
makinenin içindeydi.
verecek.
Öyle anlatın o zaman. Öyle anlat.
Çıkarken de elimde onu yine yoğurarak bu hale getirerek şekil verdim.
Hepsini makineye attım, blenderdan geçirdim dediniz. Tamam.
Peki.
Hep tamam.
Bakalım şefimiz ne diyecek?
Şimdi ciğerin ana vatanından gelen bir adam olarak çok benlik değil.
Evet.
Hatta yani hiç benlik değil. Çok özür diliyorum.
O başka bir durum ama onu sormuyor.
Aa.
Çok özür diliyorum.
O bizi ilgilendirmez. Sen sevmemiş olabilirsin.
Benlik değil. Ya biz ciğerde yöresel bir ürün, saygı duyuyorum her şeyden önce.
İlk defa özür diledim şefim.
Tabii.
Emeği de var kesinlikle. Uğraştırıcı da yemek. Kolay bir yemeğe benzemiyor. Aşamalı olduğu için.
Teşekkür ederim.
Ondan yana sıkıntı yok. Ama dediğim gibi çok benlik değil. Tuz dengesini bir türlü hiç kimse oturtamıyor burada.
Evet ya, gerçekten niye bu tuz?
Ya şu tuz, ya tuz yemeğin ruhudur arkadaşlar.
Tuzsuz hep yemekler bu hafta.
Ruhudur ya.
Doğru. Tuz ruhu var bir de.
Tuz, <laughs> o başka ama özür dilerim.
Ay bambaşka.
Tuzu yoksa ruhu yoktur yemeğin benim için. Bu kadar dengeli değilse yemek benim için bitiktir yani.
Yani ben herkesin damağına uysun diye az tuz attım ki şimdi tuzu bir tık fazla olunca
Olur mu? Bir standartı var yahu.
Ya olması gereken
O başka. Ama bu ağız, hayır bak ne fazla ne az işte
saldıracak Perihan Hanım.
Evet, yok.
kararında.
Yok.
Kararında olacaktı.
karar yani o kadar.
Peruş.
Ya Zuhal Hanım diyor ki Perihan saldıracak. Ya sen ilk önce tamam ciğeri makinede çektin. Buna ciğer koymuşsun. Ciğer yok. Ciğer köftesi ya bunun adı. Ciğer yok. Ciğer hani diyorsun ya kokusu amca.
Ciğer nasıl yok ya? İşte kokusunu almayacaksınız.
Ciğer tadı gelmiyor. Gelmiyor. Gelmesi gerekiyor.
İşte almasın, almayın diyor.
Almasın diye.
Koku zaten insanlar ciğer niye yemiyor?
Evet.
Mesela İrem Hanım
Evet.
Hayır biz ciğer
diyor ki ben kokusundan dolayı yemiyorum.
Evet.
siz bak şimdi bir ilk önce beni dinleyin, ben bir yorumumu bitireyim sonra bir şey yapın.
Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Bu ciğer tamam, bu ciğer köftesi değil mi? Kokusunu alacaklar, yok ciğer sevmiyorsunuz böyle. Bunun orijinali yapımı nasıl? Ciğer
Söyledi işte.
Orijinal yapımı şu an önünüzde.
tadı gelecek. Gelmiyor. Ciğer tadı bulgur var gelmiyor. Ciğer tadı yok. Ciğer tadı tabii ki de gelecek. Ciğer köfte.
Size de o yüzden mi gelmedi?
Yani ciğer
Ne?
Ciğerde de.
tadı almadınız mı? Koku değil, ciğer tadı almadınız mı?
Ya ciğer tadı almamız gerekiyor bu köftede.
Hayır, ciğer tadı almadı. Yani bilmiyorum, ciğer tadı kokusu olur herhalde.
Almamız gerekiyor. Siz bulguru basmışsınız, bulguru basmışsınız.
Çok yemediğim için.
Ne kadar koydun bulgur?
Bulgur ortalama 100 gram kadar bir bulgur var içinde.
Basmış bulgur.
Çok da koymamış.
Kıymayı ne kadar koydunuz?
50 gram dedi ya.
Şeyde, ciğerde iki katı.
Tamam, dengeli o zaman.
Ciğerde iki katı.
Dengeli.
Evet.
Kaç gram ciğer koydunuz?
200 gram ciğer koydum. 100 gram, 100 gram
200 gram. Bak 200 gram ciğer, onu robottan çekmiş soralım 300 gram diye mesela misal olarak diyorum
Perihan Hanım,
soğanla beraber.
ama yok.
siz bunu daha dediniz ya arkadaşıma sordum.
Evet. Tabii ki de yedim, tadına da baktım.
Yediniz mi peki daha önce? Ha, o zaman bilemem.
Arkadaşınıza niye soruyorsunuz o zaman yediyseniz?
Niye sormayayım? Yöresel bir ürün.
Yediyseniz arkadaşınıza niye soruyorsunuz?
Bitlisli, ona sordum.
Siz zaten İrem Hanım'ın sofrasında da yemediğiniz risottoya bile ben bunu yaptım ama yemedim. Böyle bir yorum yaptınız. Bu nasıl bir yorum ya? Yaptım ama yemedim. Öyle dedi risotto için. Ben ilk defa onu aynı arkadaşıma benzettim. Ben İngilizce konuşuyorum ama bilmiyorum. Bu nasıl bir yorum?
Siz
Ya da
Anlıyorum ama
benim yorum ister
konuşabiliyorum ama anlayamıyorum. Ya da anlıyorum ama konuşamıyorum.
anlıyorum ama konuşamıyorum. Evet.
Yok, o şey diyor direkt. Konuşuyorum ama anlamıyorum. Sizinki de öyle. Yaptım ama yemedim. Tam tersi yani.
Arkadaşın da niye konuşuyor, nasıl biliyor?
Ya, o espri olsun diye söylüyor.
Aa, anladım.
Konuşuyorum ama anlamıyorum. Sizinkisi daha kötü. Ben bu yemeği yaptım, risottoyu hiç yemedim. Şimdi diyor ki yapılışını biliyorum, arkadaşıma sordum. Böyle bir yorum mu olur ya?
Tamam da ama yedim.
Ama yedim diyor.
Ben hiç yapmadım ama yedim.
Ama yedim diyor.
Tadını, usulünü biliyorum. Sunum şeklini
Gayet lezzetli.
Peki.
biliyorum. Sunumu bile yanlış.
Yanlış diyor.
Sunumu bile yanlış.
Sunumu beğenmediler. İrem?
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Harcı olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Sadece bana da Perihan Hanım gibi bulgur detayı biraz fazla geldi. Benim daha önce yediğim arkadaşım Diyarbakırlıydı. Diyarbakır yöresinde de yapılıyor bu ama daha minik şekiller verilmişti.
Evet, demin baktık görselde.
Evet.
Daha hoş durmaz mıydı? Pardon, estetik.
Ben de öyle bekledim açıkçası.
Yani şimdi yemek yarışması. Küçük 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 üzerine bak mesela görselde baktım bir pul biber, kırmızı biber
Ya
Maydanoz atılmış.
şey koymuşlar, atılabilir.
Bir maydanoz olabilir, evet, ciğere yakışırdı
Ben
ben bu soruyu
hani bunun
Ama
maydanozu yerine bırakayım.
yanında.
kırmızı soğan da yakışır da.
hepinize sormak istiyorum.
Kırmızı soğanın yanına maydanozu bırak.
Ben bu soruyu hepinize hafta başından beri neden hiç kimse bir tabak, porsiyonlama, bir özen, bir şey, bir süsleme neden dikkat etmediniz?
Siz yaparsınız işte size ya zaten yapmazsanız bizden korkun.
Hiçbiriniz diyor. Ben yapacağım zaten. Yapmazsam zaten yapamam ben bu işi. Yarın konuşur. Bu konuyu yarın
Yarın geleceğim.
Yapmazsam yapamam.
Şimdi bu konuyu yarın
Büyütecimle geleceğim.
Yaptıysam da yapmışımdır.
konuşuruz.
Büyüteçle böyle masanıza. Merak etmeyin.
Bu konuyu yarın konuşuruz yapıp yapmadığım zaman.
Aynen öyle. Yarına geleceğim.
Ama hafta başından beri yapmadınız kesin.
Teşekkür ederim.
Valla ben yaptığıma inanıyorum. Her şey güzeldi.
Ben sunum yaptım da ne oldu?
Öyle. Afiyet olsun.
Ben kendi
<laughs>
Bir
rüştümü ispatladım.
Olmadı.
takıldınız labne labne.
Altını doldurdum.
İrem dur.
Sunum mu yaptınız?
Siz bir kere bana şu sorunun cevabını verir misiniz?
Böyle risotto diye bir pilav koymuşsunuz, üzerine eti koymuşsunuz, getirmişsiniz önümüze koymuşsunuz.
Ana yemekte sunum yoktu canım.
Bu mu sunum?
Her şeye dili uzun. Her şeye dili uzun. Yemediği şeyi yedim diyor, yaptım diyor. Perihan Hanım var ya, ben Perihan Hanım'ı çözemedim ya. Yok bulguru fazla, yok. Bulgurunla ciğerin ayarı tam.
Siz şunu cevaplar mısınız? Bunu dünden beri kafama takıldı.
Ben daha önce Ozopoko yediğinizi bile düşünmüyorum sizin.
Dün
Aa!
Net.
Nereden biliyorsun ya?
Ya
Niye yememiş olsun?
öyle gelmezdi Zuhal Hanım.
bilmesem o
Biz de sizin şef olduğunuzu düşünüyoruz ama bakalım yarın göreceğiz.
Devam ediyor musun?
Ya
Yok.
Hayır.
Au.
çok güzel bir söz var.
Teşekkür ederim.
Hiç kimsenin bir şey bilmediği bir yerde herkes her şeyi bilebilir yani.
Murat Şef'im devam ediyor musun?
Murat Bey.
Aynen öyle, aynen
Şöyle alacağım.
Siz şu an o pozisyondasınız.
öyle. O yüzden Larus
Öyle değil.
Çok güzel.
Tabakla olacak.
Murat Bey.
Murat Bey böyle yapıyorsunuz, sonra akşam olunca adaletsiz beğendim.
Neyse onu söylüyorum ben Perihan Hanım.
Dün inciğini beğendiniz. İnci yanmış dedi,
Bir dakika.
Ben neyse onu
Benim
yanmamış dediniz.
söylüyorum.
lafımı böldünüz.
Yok öyle, yok böyle.
Yapıştırdı 6'yı.
5 mi 6 mı ne verdi?
5, 6.
Haksızlık yapıyorsunuz.
Can Bey, ben yerinizi idare ediyorum yokken.
Hayatımda böyle bir ciğer yemedim diyor Murat Bey. Murat Bey zaten hayatında böyle bir ciğer yiyemezsin zaten.
Dün tatlıyı beğenmediğinizi
Canla mütabele mi yaptınız?
Yok.
söylediniz. Şerbeti çek.
Konuştunuz, anlaştınız herhalde o yüzden.
Bir susa, ben bir konuşuyorum.
Allah'ım bir dinleyin birbirinizi ne olur ya.
Bana daha çok dolusunuz gibi geliyor ya.
Devam ediyor musun?
Çünkü ben şunun cevabını dünden beri kafamda.
Bugün sizi ben kurtaracağım galiba yorumlarla.
Teşekkür ederim ama
Dünkü tatlının
Rica ederim.
çok da inanamıyorum size.
şerbeti yok dediniz. Karameli yanmış dediniz. Puanlamada tatlısına da bir puan verdim dediniz. Bunu bana açıklayın.
Onu da anlamadık, evet.
Yani çocuklar en azından ciğer sevmiyorsa çocuklara ciğeri sevdiririz.
Puanlama neye yaptığımı hatırlıyor musunuz siz? Bir puan neye verdiğimi, bir puan neye verdiğimi, bir puan neye verdiğimi.
Ben sorumun cevabını istiyorum. Siz bana soru sormayın.
Ben Perihan Hanım'ın da emeğine bir puan verdim.
Ben size soru sordum.
Dün sizin
Siz beğenmediğiniz ürüne neden bir puan verdiniz?
Ama diyor ki beğenmediğiniz tat, şimdi o gün tiramisu'yu beğendiniz, mascarpone yok diye itiraz ettiniz.
Evet, bir tek labne'de eleştirdiler.
Ve hiç puan vermediniz. Dün hiçbir şeyini beğenmediniz tatlının. Keki çok kabarmış dediniz, karameli acımış dediniz.
Kabarmışı Perihan Hanım söyledi.
Yeterince sütü yok de genel yorumları söylüyorum.
Sütü yok dedi, kuru dedi.
Altını kısık ateşte tutacağım. Çok hafiften de bir kenarından bir yağ gezdirmem lazım.